Merak ediyorum. Hanıma dedim ki. Kalk kız dedim oradan. Arabanın önüne oturmuş.
He.
Hanım oraya oturmaz. Ne oturdu diye arkaya dedi.
E.
Şaşırdı. Ya, ya dedim bırak ya. <laughs> Bırak. İyice beni Fahrettin ettin diyor ha. <laughs>
Sinan abi ben küçükken var ya. Ha ilkokulda... <laughs> Bak dinle ne anlatacağım ya. Bak. Hani ilkokulda şey muhabbeti vardır ya, bir kilo pamuk mu ağırdır, bir kilo demir mi ağırdır? Ben o zaman hep bir kilo demir ağır zannederdim ha.
Şöyle elime bakayım da. Ne?
Ya hani böyle bir kilo pamuk mu ağırdır, bir kilo demir mi ağırdır derler ya. Ben o zaman hep demir zannederdim, sonra öğrendim eşit olduğunu.
Ne?
Evet.
Ya sen hakikaten benim gördüğüm en salak adamsın sen.
Olur mu? İkisi de bir kilo.
Sen benim bu ömrü hayatımda gördüğüm en salak adamsın sen. Bak bütün neşemi aldın götürdün koydun kenara.
Sinan Bey ben de neşelenelim diye anlattım zaten. İkisi de eşit.
Ne? Ne?
Eşit tabii, o da bir kilo, o da bir kilo.
Neler duyuyorum ya Rabbim. Ya böyle saçma, ben böyle lakayt bir yaklaşım görmedim. Ben böyle saçma, böyle mantıksız bir açıklama görmedim ben ya.
Nasıl mantıksız ikisi?
Pamuk, pamuk daha ağırdır. Pamuk materyal olarak ağır bir şeydir. He, gel şimdi sen bakalım çerçeveye gel. Benim burada argümanlarım var, ben buraya yazdım. Uçak ne lan? Uçak ne?
Uçak işte sağlam bir taşıt.
Nedir? Sağlam taşıt değil mi Fahrettin?
Evet.
Sağlam taşıt mı?
Evet.
Uçak sağlam taşıt değil mi?
Evet, hava taşıdı.
Gemi ne? Gemi ne lan?
Gemide.
Ne gemi? Gemi değil mi? Ne gemi? Ne gemi ne?
Gemide yüzer işte. O da taşıt, deniz taşıdı, yüzer.
O da taşıt değil mi?
Evet.
Deniz taşıtı. Yüzer değil mi? Batmaz değil mi?
Hayır, batmaz.
He, uçak uçar değil mi?
Uçakta uçar.
Uçar değil mi? Düşmez değil mi? Peki madem demir ağırdı niye bunun bir tanesi batmıyor da bir tanesi düşmüyor? Sen bana bunun cevabını ver, bunu açıkla. Onlar pamuktan yaparlardı, hepsi yerlerde sürünürdü. Gemiyi sen pamuktan yap bakalım batıyor mu batmıyor mu?
Pamuktan gemi...
Uçağı pamuktan yap bakalım düşüyor mu düşmüyor mu?
Niye?
Pamuk daha ağırdır. Ya kitlendin değil mi? Kitlendin değil mi?
İyi de...
Sokak köpeği gibi kitlendin değil mi? Sen Pamuk Prenses tanıyor musun lan? Kim lan Pamuk Prenses?
Biliyorum tabii.
Ne lan Pamuk Prenses?
Masal...
Pamuk Prenses ne lan? Lan Pamuk Prenses ne?
Pamuk Prenses.
Ne Pamuk Prenses ne?
Bir prenses.
Ne? Prenses değil mi?
Evet.
Öyle prenses deyip geçme. Aynalara sormuşlar. Benden daha güzeli var mı diye. Yok demiş. Kimdir demişler. Aha bu Pamuk demiş.
İşte masal o.
Ha ya ama bu masal diyorsun. Ayna bile demiş ki pamuktur demiş ya. Ayna bile demiş. Pamuk prensestir. Sen kimsin kraliçem demiş. Baş kaldırmış kraliçe. Ayna.
E, tamam biliyoruz.
Demiş ki pamuktur.
E, bilir.
Kraliçe sen değilsin demiş. Bana masal okuma, martaval okuma demiş. Pamuktur daha ağır demiş. Ayna demiş bunu.
Ayna
Aynanın dediğini yalanlıyorsan ben senin alnını karışlarım. Peki pamuk, ayna demiş ki pamuk neden demiş? Bir düşün felsefesi var mı? Neden? Kraliçenin kafasında ne var?
ne var?
Taç yok mu lan?
Tamam, tacı var.
Taç yok mu?
Var.
Kraliçenin kafasında taç yok mu Fahrettin?
Var Sinan Bey.
Sen benim ömrümü çürütecektin, beni kanser edecektin. Allah'ım benim ne günahım vardı da benim karşıma böyle bir tartışmacı oturtturdun ya.
Var tacın.
Taç yok mu? Taç neden yapılır? Demirden yapılır taç.
Evet.
Şimdi bak bakalım demiri savunan kraliçe mi? Yoksa yedi tane cüceye analık babalık eden Pamuk Prenses mi daha ağır? Pamuk Prenses demiş ayna. Şimdi bunun karşısında birisinin alnını var.
İyi.
Bir kilo pamuk mu? Yerden daha zor topla. Bir
Demir makinelerle toplanıyor.
demir ne? Ne demir?
E, demir bir maden.
Makineye at gitsin, elle toplanıyor. Elle toplayacaksın.
E, topraktan bulur.
Alışmışsın hazır lopa, oh gelsin makine toplasın. Değil mi Fahrettin?
E, madencilik öyle oluyor.
Madenciliği bırak. Yere demir attım ben. Bir kilo bir kilo da pamuk koydum.
Ha öyle.
Hangisi daha zor kullanır, toplanır?
E, pamuk zor toplanır.
Değil mi? Neden?
Çünkü çok fazla var.
Şimdi pamuğu toplayan adam kan ter içinde kalır da demiri toplayan adam lay lay lom gider değil mi? Çünkü demiri böyle bak. Bak bu bir kilo demir. Tamam mı? Birazdan kafanın yiyeceğin taş bu. Bir kilo demir bu. Bir kilo demiri bak. İki parmakla. Böyle kaldırıyor. Gördün mü?
E, gördüm.
He, hiçbir efor sarf etmedim. Bak burada ne var? Bak. Görüyor musun bu ne?
Görüyorum pamuk
Pamuk. Kaç gram sence bu?
elli altmış gram bir şeydir.
Başı elli altmış gram.
yüz yüz elli.
Ne yüz yüz ellisi? on gram pamuk. Bak ne kadar yer kaplıyor. Bir kilo olduğunu düşün bunun. Odaları kaplar. Onu yerden toplamak da yürek ister, biliyor musun sen?
E, biliyorum ben.
Yürek enerji ister.
Ben gördüm.
Ha, demek ki pamuk daha ağır.
İyi de
Pamuk daha ağır lan.
onun
Lan. Yo. Hala onun onun benim örneklemelerime bulaşma. Git kendine başka örnekleme bul. Kafana mandalini yer. Dünyadaki en ağır saçtır.
saç hafiftir Sinan Bey.
Saçtır. Ha, senin saçın beyazlayınca ne diyor karşındaki? Ne diyor?
Saçların diyor ağır
Senin saçların ağırmış demiyor mu?
e, diyor.
Senin saçların ağırmış diyor. Yani bu torbalar ağırmış.
Ağarmaktan söyle.
Senin saçların ağırmış.
Sinan Bey ne alakası?
Ya ne demek ne alakası var? Kullanılış stilini biliyorum. Kullanılış şeyini ben biliyorum. Benim önümde kullanıldı.
Senin saçların ağırmış. Yani taşıma da yüklüymüş diyor. Kafanda nasıl tutuyorsun onlara? Hayret ediyorum cümlesidir parantez için. Peki. Güneş doğarken ne deniyor? Doğdu gün, uyandın sen. Ne dersin? Aa, gün ağarmış. Değil mi?
Evet.
Gün ağarmış. Yani bugün ağır geçecek. Bugün çok fazla sorunla uğraşacağım. Ağır geçecek. Anlatmak istediğim şey bu. Noktası virgülüyle bu. Senin saçların ağarmış, gün ağarmış, poşetler ağarmış.
Onlar ayrı. Biri ağırmak, biri ağır.
Hayır. Ya. Ya.
Sinan Bey ikisi de...
Ya. Güzel kardeşim. yirmi programdır. Sana çeşitli bilimsel doğruları anlatmaya çalışıyorum. Evimden, işimden, gücümden aldım. Psikolojik dengem alt üst oldu. Çoluğum çocuğum suratıma bakmaz oldu. Neden?
Ne bi...
Senin gibi bir kıt beyinliye, senin gibi bir cibiliyetsiz profesöre anlat anlatabildiğin doğruyu için. En ağırı saçtır.
Bu doğru değil Sinan.
Ya! Yuh!
Ortaokul konusu Sinan Bey, ikisi de aynıdır.
Ya kaç! Ya kalk git. Kalk git sen!
Bir, bir kilodur ikisi de. Bir teraziye koyun eşit durur.
Lan kalk git! Lan kalk git! Gel buraya. Otur buraya. Hangisi daha ağır?
İkisi de eşit.
Puh sana! Kalk git! Defol. Manyak seni! Manyak seni! Tıp ilmini alan yerlerde süründüren insan seni!